Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Başka bir video ile karşınızdayız. Ne fayda? Şimdi ne fayda? Şimdi bal mevsiminde olduğumuz için arkadaşlar bazen zayıf arılarımız oluyor. Böldüklerimiz bazen yazıyorlar işte arı bir avuç kalmış falan. Şimdi arkadaşlar bu arıyı hemen güçlendiriyoruz. Mesela burada benim iki tane kuvvetli arım var. Şurada ise 4-5 tane normal var. Bir tane zayıf var. Ben o zayıfı güçlendireceğim inşallah. Nasıl güçlendireceğim? Uygulamalı anlatacağım inşallah. Bismillah. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu çıtayı çekiyoruz. Bu arımız güçlü. Genellikle içeride çalışan, yeni çıkan bir günlük, iki günlük bunlar ana arıya kolay kolay saldırmaz. Yani arıyı öldürmez. Üstüne böyle güzelce kontrol ettikten sonra tek yapacağımız şey burada ana arı olmamalı. Çünkü bu sandığın ana arısı oraya girerse birini öldürürler, biri kalır. Gene bu sefer ne olmuş olur? Bu arınız da anasız kalır, daha da kötü olur. Ben şimdi bunu kontrol ettim. Burada ana arı yok. Olmayınca götürüp sirkeleyeceğim arkadaşlar. Hayırlısıyla. Şimdi mübarek çok da rüzgar var. Burada hep rüzgar akıyor. Evet. Bu arım zayıftır. Bismillah. Şöyle havada arkadaşlar yavaş yavaş sirkeliyoruz. Ne oluyor? Tarlacı, işçi arılar uçup gidiyor arkadaşlar. Yeni çıkmış günlük, 5 günlük. Bunlar da ne yapıyor? Evet, sandığa tekrar giriyor arkadaşlar. Şimdi bir çerçeve yetmiyor. Ben buna Allah'ın izniyle ikinci çerçeveyi de sirkeleyeceğim. Yeter. Bu çok yapıştırmış mübarek. Bismillah. Evet. Bunu da aldık. Şimdi bunu da kontrol ediyorum. Ana üstünde olmamalı arkadaşlar.
İyice kontrol ediyorsunuz çünkü ana arı şu aralara giriyor, saklanıyor. Çünkü bir sandıkta en önemlisi olan ana arıdır. Fıtrat gereği arı saldırıya uğradığı zaman yani arı kendini öyle hisseder. Ana arı kendini saklar. Biz kapı açınca, şu olunca, bu olunca ana arı saklanmaya çalışıyor. İşte bu kenar köşelere sıkışıyor. Kendini saklamaya çalışıyor arkadaşlar. O yüzden eğer anasıyla birlikte oraya sirkelerseniz bu sefer ananın biri ölmüş olur. Yazık olur. Yani fayda görelim derken zarar göreceğiz. Evet. Çok rüzgar estiği için şuradan yapacağım. Bak çok az sayıda arı kalmış. Gerisi uçtu gitti. Havada sirkelediğimiz için. Dur. Mübarek. Bismillah. Evet arkadaşlar. Şimdi tarlacı arılar bile benimle birlikte geliyorlar yani. Ne fayda. Geri kalan da şimdi içeriye doğru gidecek. Allah'ın izniyle. Ne olmuş olur? Arımız güçlenmiş olur. Bu sirkelediğim arılardan en az işte 2000, 3000, 4000 öyle bir arı desteği yaptık. Bismillah. Bir de bal yiyelim şurada. Parmaklayalım. Ne fayda? Bal tutan parmağını yalar. O hesabı arkadaşlar. Bismillah. Evet. Eğer başka zayıf arım olsaydı birinde şundan yapardım. O şekil. Burada zayıf arım olsa da ben şimdi Karaçalı'ya götürdüm. Arıları getireceğim inşallah. Baldan sonra orada anası yaşlı olan, iyi olmayan, artık yani son senesi olanları oradan bölüp bölüp getireceğim. Yeni ana vereceğim ya da ana ürettireceğim yani. Çünkü ben şöyle, ben bu mevsimde de bölsem o arıyı güçlendirebiliyorum yani. Yeter ki ana çıksın. Çıkmasa da satın alıyoruz, kendimiz üretiyoruz, yapıyoruz yani arkadaşlar. Bende ana arı da var. Yetecek kadar yani, ana arı satmıyorum. Evet arkadaşlar. Bu arımız bu şekil güçlenmiş olacak. Gel buraya Baran. Körü al gel.
Bu arımızı bu şekil arkadaşlar. Ne fayda? Bir asker desteği yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi diğer arılarımıza bakacağız inşallah. Şuradan başlayayım. Bunlar ne durumda? Bunlar zayıf arılarımız. Bismillah. Evet arkadaşlar. Şimdi bu zayıf arılarımıza da bakacağız. İnşallah. Yani ne kadar balını alacağız, ne yapacağız? Onu da anlatacağım. Bal mevsiminden gene de çekeceğim arkadaşlar. Evet. Gel bakayım canım, şöyle yakından çek. Bismillah. Maşallah. Şimdi arkadaşlar 3-7 çıta bu arı. Bunlar bir çıta bir çıta bu duruma geldi. Bunlar biraz daha erken bölmüştüm arkadaşlar. Son çıtasına bakıyorum. Evet, son çıtaya da bal atmaya başlamış maşallah. Bir 10 gün sonra zaten 10 çıta olmuş olacak inşallah. Şey nerede? Fıs fıs. Buraya mı verdin Baran Efendi? He, burada. Evet arkadaşlar. Bitkisel ilacımızı da unutmuyoruz. Ne fayda? Sondan birincisi yeni yeni doluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar maşallah bu da aynı güçlü arımız gibi, yani balı doldurmuş. Hatta sırlamaya başlamış. Artık kapatıyor. Çünkü arı suyunu uçurdu mu yavaş yavaş da kapatıyor. Mesela şuradan oradaki balı ben denemiştim dün. Daha çabuk akıyordu bu. Maşallah. Mübarek. Çok güzel be. Allah'ın verdiği en büyük nimetlerden birisi. Evet arkadaşlar. Şu çıtayı da bir kontrol edeyim. İşte arımızı öyle güçlendiriyoruz. O mesela zayıf, onu açmadım da. Arı desteği verdim. Daha sonra gene destek vereceğim yani. Evet arkadaşlar. Burada iki çıta ballı var. 5 tane daha duruyor. Bu 5. çıtada yavru var. Maşallah. Görüyorsunuz. Ne güzel. Şuradan Şu şekil daire şeklinde komple yavru. Üstü de komple kemer böyle kapatıyor. Bu arı, ana arı güzel bir ana arı demek. Çünkü genç olduğu için öyle. Allah'ın izniyle biz bu çerçeveyi arımıza kışlık diye bırakacağız inşallah. Arkadaşlar bunda ne kadar almış oluyoruz? Görüyorsunuz burada bu iki çıtayı alacağım. Bir de <clears throat> şu sondan ikinci, yani bazen onlar full bal oluyor. Onu belki alırız. Çünkü en sondakine de arı kışın için polen koyuyor. Polen olmazsa yavru da olmaz arkadaşlar. Polen çok önemli. Mesela bizim burada birkaç gün sonra mısır açacak. Mısır çok önemli. Hatta bizim birçok arıcı arkadaşlarımız mesela ben de bazen %70 balını süzüyorum. Çünkü kışın çözemiyor. Çözemediği için ölüyor. Balı süzüyoruz. Yani çok az miktarda bal bırakıyoruz. Ondan sonra şerbetle besliyoruz. Polen de geldiği için ana arı da güzel güzel yumurtluyor. Ne olmuş oluyor arkadaşlar? Arı kışa genç arılarla güçlü bir şekilde giriyor. Şerbet de donmadığı için arkadaşlar. Yani eskiden insanlar bal alınca diyordu ya balın şekerleşti. <laughs> Ne fayda. İşte bilmedikleri için yapacak bir şey yok. Şerbet donmuyor, arı da güzel çözüyor yani onun için arkadaşlar. Evet. Böyle bir arıda nasıl bal da alacağımızı da anlattık. Arıyı da nasıl güçlendireceğiz inşallah uygulamalı anlattık. Bundan sonra çoğunu uygulamalı anlatacağım yani kışa girerken yavaş yavaş gidince inşallah. Gelen sorulardan dolayı da öyle o şekil anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, Allah'ın izniyle en iyi şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah siz de faydalanırsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ne fayda.